Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Melek Kaplanoğlu. Eğitimde kullanılan ölçme araçları hakkında soru çözümleri paylaşacağım bu videoda. Konu anlatımlarını ve diğer derslerin soru çözümlerini görmek isterseniz kanalımdaki oynatma listelerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı da takip ederseniz mutlu olurum. Hemen çıkmış olan bir soruyu çözümleyerek başlıyorum. altıncı sınıf Türkçe dersine ilişkin aşağıdaki kazanımlardan hangisinin çoktan seçmeli maddelerle ölçülmesi uygundur? Çoktan seçmeli test maddeleri. Arkadaşlar, çoktan seçmeli testte cevabı öğrenci yazmaz. Kendisine verilen seçenekler içinden doğru cevabı bulmaya çalışır. Şimdi bakalım seçeneklerimize. Okuma parçalarındaki düşünceleri arkadaşlarıyla tartışır. Çoktan seçmeli testte yöntemde tartışma yoktur. B. Okuduğu parçadaki neden sonuç ilişkisi belirten ifadeleri tespit eder. Evet, mümkün. Bakın, okuduğu parçadaki paragraf olarak düşünün. Neden sonuç ilişkisi belirten ifadeleri tespit eder. Yani seçenekler arasından bulur. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Okuduğu bir metne ilişkin düşüncelerini savunur. Çoktan seçmeli testte böyle bir şey yok arkadaşlar. Okuduğu metnin yazarı hakkında bilgi toplar. Okuma sırasında cümle içindeki doğru sözcüğü vurgular. Bunlar hepsi, bunların hepsi öğrencinin yapması gereken, ortaya koyması gereken davranışları gösteriyor. Ama çoktan seçmeli testte öğrencinin yapması gereken şey seçenekler arasından doğru olanı bulmak. Bunlar düşünce savunma, bilgi toplama gibi özellikler çoktan seçmeli testlerde yok. Aslında kolay bir soru. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi portfolyo değerlendirme sürecinde ortaya çıkan sorunlardan birisi değildir arkadaşlar? Portfolyo biliyorsunuz öğrenci gelişim dosyası. A'ya bakalım. Çalışmaların öğrenci tarafından yapıldığından emin olunamaması. Evet, böyle bir sorunu var portfolyoda arkadaşlar. Çalışmaları kim yaptı? Çünkü portfolyo sadece okulda, sınıfta yapılan bir uygulama değildir. Okul dışında evde de yapılan bir uygulamadır. Bu tür çalışmaları da içerir. Böyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz portfolyoda. B. Akran değerlendirilmesi yapılırken akranların yeterince nesnel davranmaması. Evet arkadaşlar, portfolyoda akran değerlendirmesi de yapılır. Ancak burada akranlar sevdiği arkadaşlarına yüksek puan verebilirler, sevmediklerine düşük puan verebilirler. Bunun önüne geçmek için ne yapabiliriz?
Rubrik kullanabiliriz, puanlama anahtarı. Kriterleri belirleriz. Öğrenciler arkadaşlarına puan verirken bu kriterlere göre puan verirler. Ama biz B seçeneğindeki ifadeyle karşılaşıyoruz. C. Kimi çalışmaların diğer öğrenci çalışmalarından kopya edilerek hazırlanmış olması. Bu da mümkün arkadaşlar. Bu bireysel gelişim dosyası evet, ancak öğrenci çalışmalarını yaparken arkadaşlarından kopya çekme ihtimali vardır öğrencinin çalışmaları yaparken. Bu sorunla da karşılaşılabilir. D'ye bakalım. Öğrenci çalışmalarının düzenli bir şekilde toplanıp saklanabileceği bir arşiv sağlanmasının zor olması. Evet arkadaşlar, e, portfolyolar dönem sonunda veya sene sonunda sınıf rehber öğretmeni tarafından toplanır. Genellikle yapılan uygulama budur. Ya sınıf rehber öğretmeni kendi dolabında, öğretmenler odasında veya rehberlik servisinde uygun bir yerde saklamaya çalışır. Bu nedenle bir arşiv bulunamayabilir okulun fiziksel durumuna bağlı olarak. Bu tür problemlerle de karşılaşılıyor. E'ye bakalım. Ailelerin portfolyo değerlendirme sürecine katılarak düşüncelerini ifade etmeleri. Arkadaşlar portfolyo değerlendirme sürecine aile de katılır ama burada yazılan ifade olumsuz bir durum değil. Ailenin düşüncesini ifade etmesi öğrenci için olumlu bir durumdur. Bu sorun değildir. Cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Aşağıdaki çalışmalardan hangisi öğrencilere performans ödevi olarak verilebilecek bir çalışma değildir? Arkadaşlar performans ödevi öğrencinin uygulama yaptığı bir çalışmadır. Kısa süredir, çok uzun süreli değildir ve tek bir ders için verilir genellikle. Örnekleri hemen yan tarafa aktarayım sizler için. Kompozisyon yazma, belli bir konuyla ilgili kompozisyon yazma, bir deney düzeneği oluşturma, model oluşturma, bilimsel bir gözlemini görsel ya da sözlü olarak aktarma, bir konuyla ilgili afiş, poster, broşür ve benzeri hazırlama, bir oyun, piyes ve benzeri yazma, bunu sergileme, bir sergi oluşturma, bir konuyla ilgili tablo, grafik, kavram haritası ve benzeri hazırlama. Bunların hepsi performans görevi olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi performans görevi olarak verilebilecek bir çalışma değildir diyor. A seçeneğine bakalım. Besin zincirini gösteren bir kavram haritası hazırlamak. Evet, verilebilir kavram haritaları. Türkiye haritasının üzerine illerin isimlerini yazmak. Bu da performans görevi olarak verilebilir. Hatta öğrencinin kendisi de bir Türkiye haritası çizip illeri kendisi de belirleyebilir. Bu da performans görevidir. Örnek bir işe başvuru dilekçesi yazmak. Evet arkadaşlar, öğrendiği bir davranışı uyguluyor, uygulama yapıyor. Dilekçe yazmak performans görevi olarak verilebilir. Suyu tasarruflu kullanmaya ilişkin bir proje düşünmek. İşte bakın arkadaşlar, burada iş değişti. Proje daha kapsamlı bir çalışmadır. Daha uzun zaman alır. Disiplinler arası bir çalışma gerektirir. Bilimsel düşünme gerektirir. Bu performans ödevi değil, daha çok proje olarak verilebilir. E'ye bakalım. Mevsimlere uygun resimlerin olduğu bir takvim hazırlamak. Bu da performans ödevi olarak verilebilir arkadaşlar.
Açık bir eğitim, açık eğitim sistemlerinde girdi, işlem, çıktı ve dönüt mekanizmaları bulunur. Açık bir eğitim sisteminde kullanılan ölçme araçlarından bazıları aşağıda verilmiştir. Verilen ölçme araçlarından hangileri açık bir eğitim sisteminin girdi basamağında kullanılabilecek olanlardır? Arkadaşlar, girdi eğitim öğretim sürecine başlarken tespit etmemiz gereken özellikler. Şimdi sürecin başında kullandığımız ölçme araçlarına bakalım. Sorumluluk sınavları olmaz. Seviye belirleme sınavları evet olur. Eğitim öğretimin başında öğrenci hangi seviyede? İkiyi kullanırız. Quizler süreç içinde kullanılır biliyorsunuz. Başarı testleri yine sonda, en sonda, ünite konu sonlarında, dönem sonlarında. Yetenek testleri eğitim öğretimin başında kullanabiliriz arkadaşlar. Öğrencinizin yeteneğini, yetenek seviyesini tespit etmek için. Demek ki seviye belirleme ve yetenek testlerini kullanabiliriz. Hazır bulunuşluk testleri zaten en çok kullandıklarımızdandır girdi basamağında. Öğrencinin ön bilgileri neler, hazır bulunuşluğu neler? Bunları girdi basamağında tespit edebiliriz. Final sınavları en sondadır. Erişi testleri yine en sonda kullandığımız testlerdir. Ünite sonu testleri yine sonda kullandığımız testlerdir. O halde seviye belirleme sınavları, yetenek testleri ve hazır bulunuşluk testleri girdi basamağında kullanabileceğimiz ölçme araçlarıdır. Cevabımız D seçeneği. Aynı ifadeyle ilgili başka bir soru var arkadaşlar. Bu defa eğitim sisteminin işlem yani süreç basamağında kullanılabilecek olanları soruyor. Arkadaşlar, işlem yani süreç basamağı eğitim öğretim devam ederken kullanılan ölçme araçlarıdır. Değerlendirme türlerinden, amacına göre değerlendirme türlerinden izleme amaçlı değerlendirme geliyor aklıma. Burada ne yapıyoruz? Amacımız ne? Öğrencinin eksiğini, yanlışını tespit etmek ve gidermektir. Şimdi bunlarla ilgili ölçme araçlarını arayacağız. Sorumluluk sınavları en sonda düzey belirleme için kullanılır. Seviye belirleme en başta demiştik ama quizler bakın. Quizleri süreç içerisinde kullanırız. Öğrencinin öğrenme eksiğini, yanlışını tespit etmek için. Başarı testleri yine en sonda not vermek için kullanılır. Yetenek ve hazır bulunuşluk testleri en başta kullanıyorduk. Hatırlarsanız girdi basamağında bir önceki soruda konuştuk. Final sınavları en sonda kullanılır. Erişi testleri yine sonda kullanılır. Öğrencinin eriştiği düzeyi belirlemek içindir. Ünite sonu testleri arkadaşlar, evet, süreç içerisinde konuda, konu bittikten sonra, ünite bittikten sonra kullandığımız ölçme araçlarıdır. O halde cevabımız quizler ve ünite sonu testlerinin olduğu A seçeneğidir. Aynı paragrafla ilgili son bir soru daha arkadaşlar. Açık bir eğitim sisteminin çıktı basamağında kullanılabilecek olanlar hangileridir? Diğer sorulardan cevabı muhtemelen bulacaksınız ancak ben kabaca da olsa bilgi vermek amacıyla bu soruyu koydum zaten. Arkadaşlar, sorumluluk sınavları düzey belirleme amaçlı kullandığımız araçlardır. Yani eğitim öğretimin sonunda yapılır. Demek ki sorumluluk sınavlarını çıktı basamağında kullanabiliriz.
Seviye belirleme sınavlarını girdi basamağındaydı, en baştaydı. Quizler eğitim öğretim süreci içerisinde kullanıyorduk. Başarı testleri. Evet, bu da ürüne bakar. Öğrenci öğrendi mi, öğrenmedi mi, ne kadar öğrendi? Başarı testleri de çıktı basamağında kullandığımız araçlardır. Yetenek testleri ve hazır bulunuşluk testleri giriş aşamasındaydı. Final sınavları evet düzey belirleme amaçlı kullanırız. Bu da çıktı basamağındadır. Erişi testleri öğrencinin eriştiği düzeyi belirlemek amacıyla kullanılır. Bu da sonda çıktı basamağında kullanılır. Ünite sonu testleri konu veya ünite sonlarında süreç içerisinde kullanılırdı. O halde sorumluluk sınavları, başarı testleri, final sınavları ve erişi testleri çıktı basamağında kullanabileceğimiz ölçme araçlarıdır. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. K P S S'de sorulmuş olan bir soruyla devam edelim. Meltem öğretmen bir sınıf çalışmasında öğrencilerinden aşağıdaki formu kullanarak birbirlerini değerlendirmelerini istemiştir. Burada ölçütler, burada da puanlama var arkadaşlar. Bu uygulamada kullanılan puanlama aracı ve değerlendirme yaklaşımı aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Arkadaşlar bakın, gözlenecek davranışlar burada. Burada da puanlam-, puanlamanın ne, neye göre yapılacağı var, kaç puan verileceği var. Derecelendirme ölçeğidir arkadaşlar bu. Eğer gözlendi, gözlenmedi veya evet, hayır diye ifadeler olsaydı kontrol listesi olurdu. Ancak burada derecelendirme ölçeği var. Puanlama daha geniş tutulmuş, esnetilmiş. Gözlendi mi, gözlenmedi mi? Gözlendiyse ne kadar gözlendi? Bazen mi, her zaman mı? Derecelendirme ölçeği. Peki değerlendirme yaklaşımı nedir? Öğrencilerin birbirlerini değerlendirmelerini istemiş. Yani akran değerlendirmesi yapılmış. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi çağdaş eğitim yaklaşımına uygun olan bir ifadedir? Çağdaş eğitime. Çoğunlukla bilgi ve kavrama basamağındaki davranışların kazandırılması esastır. Arkadaşlar çağdaş eğitimde üst düzey bilgi ve beceriler kazandırılır. Bilgi ve kavrama Bloom taksonomisindeki alt düzey davranışlardır. Bu yanlış bir ifade. Geleneksel yaklaşım için geçerli bu. B. Ölçme ve değerlendirme sonuç odaklıdır, ürün odaklıdır. Hayır, bu da gelenekselde. Çağdaş eğitimde ölçme ve değerlendirme sürece ve sonuca bakılarak yapılır. Bu da yanlış. Öğrenciler akademik başarılarına göre sıralanırlar. Arkadaşlar akademik başarıdan ziyade eğitim öğretim bir bütün olarak düşünülür ve bu şekilde davranılır. Öğrenciler arasında kıyaslama, sıralama çağdaş eğitimde olmaz. C de yanlış.
Öğrencinin de değerlendirme sürecinde aktif rol alması sağlanır. Evet, çağdaş eğitimde katılımcı bir değerlendirme yapılır. Akran değerlendirme, öz değerlendirme, velinin değerlendirmesi gibi. D seçeneği çağdaş eğitimle ilgili doğru bir ifadedir. E'ye de bakalım. Genellikle tek bir ölçme aracı kullanılarak değerlendirme yapılır. Hayır arkadaşlar, çağdaş eğitimde mümkün olduğunca farklı ölçme araçları kullanılarak birey hakkında bilgi toplanır ve değerlendirme yapılır. Coğrafya öğretmeni Musa Bey, öğrencilerinin çalışmalarını değerlendirme sürecinde bir rubrik hazırlayarak öğrencilerine vermiş ve onlardan belirlenen ölçütler çerçevesinde kendi çalışmalarını değerlendirmelerini istemiştir. Böylece kendilerini değerlendirmenin bir parçası olarak görerek motivasyonlarını yükseltmeyi amaçlamıştır. Musa Bey'in öğrencilerinin çalışmalarını değerlendirirken kullandığı bu değerlendirme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, öğretmenimiz rubrik hazırlamış, öğrencilere vermiş ve kendi çalışmalarını bu ölçütler çerçevesinde kendilerinin değerlendirmesini istemiş. Cevabımız öz değerlendirmedir arkadaşlar. Çağdaş eğitim anlayışında sıklıkla kullanıyoruz bunu. Performans değerlendirme, performans değerlendirme çalışması bir süreçtir ve belli aşamalardan oluşur. Yukarıda verilen performans değerlendirme basamaklarının doğru sırası hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar aslında bu soruyu bilerek koydum. Biraz bilgi vermek amacıyla koydum bu soruyu. Performans değerlendirme yapabilmek için yapmamız gereken ilk iş gösterilecek performansı tanımlamaktır. Performansın tanımlanması gerekiyor önce. Biz neyi ölçmek isteyeceğiz? Neyi kazandırmak istiyoruz? Daha sonra performansı oluşturan, tanımlanan bu davranış alt davranışlara bölünür. Alt davranışlar belirlenir. Daha sonra değerlendirmenin ürün mü, süreç mi üzerinden yapılacağına karar verilir. En sonda buna uygun olarak puanlama aracı hazırlanır. Yani önce performans tanımlanır, daha sonra alt davranışlar belirlenir, değerlendirmenin türüne karar verilir ve buna göre puanlama aracı hazırlanır. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. iki bin on altı yılı sorusu. Eşleştirme maddeleri oluşturulurken eşleştirilecek listelerden birisinin diğerinden daha fazla sayıda ögeden oluşması istenir. Bunun en önemli gerekçesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşleştirme maddelerinde on tane soru varsa bunlarla eşleştirilecek diğer liste, yani seçenekler listesinin ondan daha fazla olması gerekir. En az iki üç tane fazla seçenek koymamız gerekir. Bunun sebebi nedir?
Öğrencinin sallayıp da tutturma ihtimalini azaltmak, yani şans başarısını azaltmak için bu önlemi alırız. Tekrar hatırlatıyorum. Eşleştirme testlerinde seçenekler her zaman soru sayısından fazla olmalıdır. Çünkü şans başarısı vardır. Fazla olan seçeneklerde öğrenciler şans başarısı, öğrencilerin şans başarısı düşecektir arkadaşlar. on sorunun dokuzunu yaptı. Bir tane soruyu bilemiyordu. on tane seçenek sunarsanız onuncu soruyu otomatik olarak yapar şans başarısı olarak. Ama birden fazla seçenek kaldıysa o zaman şans başarısı azalacaktır. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri akran değerlendirmenin faydaları arasında yer almaz? bir. Öğrencilerin birbirlerinden öğrenmelerini sağlar. Evet arkadaşlar, bu akran değerlendirmenin önemli bir faydasıdır. Birbirlerinden öğrenirler. iki. Değerlendirme becerilerinin gelişmesine yardım eder. Evet, öğrenci arkadaşlarını değerlendiriyor. Bu becerileri gelişir. üç. Öz değerlendirmeye temel oluşturur. Evet arkadaşlar, bu beceriyi, kazan, beceriyi kazanan öğrenci kendisini de değerlendirecektir. Bu becerilere de temel oluşturur. dört. Birbirlerini değerlendirirken subjektif davranmalarına neden olur. Evet arkadaşlar, akran değerlendirmede öğrenciler yanlı davranabilir. Sevdikleri arkadaşlara çok yüksek puan, sevmediklerine düşük puan verebilirler. Bu akran değerlendirmenin faydaları arasında yer almaz, önlenmesi gereken bir durumdur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki ifadelerden hangisi portfolyo değerlendirmenin sınırlılıklarından birisi değildir? A. Mevcudu fazla olan sınıflarda uygulanmasının zor olması. Evet arkadaşlar, portfolyo bireysel yapılan bir çalışmadır. Öğretmen bütün öğrencileri kontrol edecek, değerlendirecek, takip edecek, onlarla ilgilenecek. Sınıflarda uygulaması zor. Mevcudu fazla olan sınıflarda uygulaması zor. Yoğunluk, iş yükü getirir öğretmene. B. Zaman açısından ekonomik olmaması. Evet, akran e, portfolyo arkadaşlar kısa bir sürede başlanıp bitirilecek bir çalışma değildir. Bir dönem, bir yıl, hatta eğitim öğretim süreci boyunca kullanılır. Bu da ekonomik olmadığını gösterir. C. Veliyi de değerlendirme sürecine katmasının öğrenci üzerinde baskı yaratması. Portfolyo değerlendirmeye veli de katılır ama bu durum öğrenci üzerinde baskı yaratmaz. Aksine kendine güvenini getirir. Belki de veli ile ilgili iletişimini artıracağı için motivasyonunu artırır. Bu bir sınırlılık değildir arkadaşlar. Baskı yaratmaz öğrencide. D'ye de bakalım. Öğretmene ek iş yükü getirmesi. Az önce seçenekleri açıklarken söyledim aslında arkadaşlar. Öğrenci yapar bütün işi. Portfolyoyu öğrenci ortaya koyar. Ancak öğretmen rehberdir. Ona yol göstericidir. O yüzden öğretmenin iş yükü artmıştır arkadaşlar. Kriterler, ölçütler hazırlayacak, bunlarla beraber değerlendirmeler yapacak, öğrenciye yol gösterecek. Bu bir sınırlılıktır.
Puanlayıcı güvenirliğinin düşük olması. Arkadaşlar ölçme değerlendirmede diğer videoları izlediyseniz görmüşsünüzdür. Puanlaması en subjektif olan ölçme araçlarından birisi portfolyodur demiştik. Bu da sınırlılıklarından birisidir. Cevabımız C seçeneği. Eğitim öğretim sürecinde kullanılan işbirlikli öğretim yöntem teknikleri ve proje tabanlı öğrenme yöntemleri sonrasında mutlaka değerlendirme yapılmalıdır. Bu değerlendirme yapılan çalışmaları belirli ölçütlerle karşılaştırarak gerçekleştirilir. Değerlendirmeye katılanlar yanlı davranabilir. Değerlendiren kişi başkasını değerlendirirken kendi zayıf yönlerini görür, sınıfta rekabet ortamı oluşabilir. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri özellikle işbirlikli öğretim ve proje tabanlı öğrenme sonrasında öğrencilerin grup üyelerinin çalışmalarını ölçütlerle karşılaştırarak puanladıkları değerlendirme türünün sınırlılıklarındandır? Arkadaşlar işbirlikli öğretim yöntem tekniklerinde, proje tabanlı öğrenmede öğrenciler grup üyelerinin çalışmalarını belli ölçütlerle karşılaştırarak puanlıyor. Yani ne yapıyor aslında? Hangi değerlendirme türü? Akran değerlendirme türünü kullanıyor. İşbirlikli öğretimde ve proje tabanlı öğretimde akran değerlendirmesi yapılıyor çalışmaların sonunda. Bu değerlendirme türünün sınırlılıklarından olan hangileridir diyor. Bakalım. Değerlendirmeye katılanlar yanlı davranabilir. Evet, yanlı davranabilirler arkadaşlar. Akran değerlendirmede bu mümkün. O yüzden kriterler, ölçütler kullanmalıyız zaten. iki. Değerlendiren kişi başkasını değerlendirirken kendi zayıf yönlerini görür. Evet görür. O yüzden bu bir sınırlılık değil, bir faydadır. Sınıfta rekabet ortamı oluşabilir. Arkadaşlar evet, öğrenciler birbirlerine puan verdikleri için rekabet ortamı oluşabilir. Böyle bir sınırlılıkla karşılaşabiliriz. Cevabımız bir ve üçün olduğu C seçeneğidir. iki bin on altı yılı sorusu. Ali çoktan seçmeli sınavlara yazılı sınavlara göre daha az hazırlanmaktadır. Çoktan seçmeli testlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi Ali'nin bu davranışına yol açmaz? Arkadaşlar çoktan seçmeli sınavlarda biliyorsunuz öğretmen cevabı seçenekleri de veriyor. Öğrenci seçenekler içinden seçiyor. Yazılı sınavda bildiklerini yazıyor. Bilmiyorsa yazamıyor. Bakalım. A. Çoktan seçmeli testlerin ayrıntılı yanıt yazmayı gerektirmemesi. Evet, daha az çalışmasını gerektirebilir. Şans başarısıyla doğru cevabı bulma ihtimalinin olması. Evet, hiçbir şey bulmuyor, bilmiyorsa bir seçeneği işaretler. Belki şans başarısıyla bunu doğru, doğru cevabı bulmuş olur. Bu da olabilir. Doğru cevabın seçenekler arasında olmasının hatırlamayı kolaylaştırması. Evet arkadaşlar, çoktan seçmeli sınavda seçeneklerden bir tanesi doğru cevap. Ve öğrenci o doğru cevabı görüyor. Sadece diğer seçenekler içinden ayırt edip seçmesi gerekiyor. O doğru cevap verildiği için öğrenciye hatırlamayı kolaylaştırır. O yüzden ezbere yönelebilir öğrenci.
Öğrencilerin daha kolay kopya çekebilmesi. Evet arkadaşlar, ben hayatımda hiç kopya çekmedim çok şükür. Bir kere teşebbüs etmiştim lisede. Onda da beceremedim ve ilk ve son olmuştu. Ancak öğrencilerden görüyoruz ki çoktan seçmeli sınavlarda daha kolay kopya çekebiliyorlar. Çünkü yazılı sınavlarda öğrenci bildiğini yazmalı. Bunu kopya etmek daha zordur. E'ye bakalım. Güvenirlik ve geçerliğin düşük olması. Arkadaşlar bunun öğrencinin Ali'nin daha az çalışmasıyla hiçbir ilgisi yoktur. Yol açmayan seçenek E seçeneğidir. Aşağıdaki çalışmalardan hangisi performans değerlendirme yapılmasını gerektiren bir durum değildir? Arkadaşlar performans ödevini, performans görevini konu anlatım videolarında inceleyebilirsiniz. Lütfen öncelikle oraya bir bakın. Ee, diğer değerlendirme türlerinden ayrımını da yapmaya çalıştım orada somut bir şekilde. Performans değerlendirme öğrencinin kısa bir süre içerisinde yaptığı, bir hafta on gün gibi sürede yaptığı, tek bir ders için yaptığı çalışmalardır. Basit sunumlar, işte e, anlatımlar, kompozisyonlar, bir takvim hazırlama, bir kavram haritası hazırlama gibi çalışmalardır. Bunlardan hangisi değildir diye performans değerlendirme olmayanı soruyor bize. A. Hava kirliliğinin insan sağlığı üzerindeki etkilerini gösteren bir sunum hazırlama. Evet, performans değerlendirme olabilir. Küresel ısınmanın hayvanların yaşamı üzerindeki etkilerini anlatan bir kompozisyon yazma. Evet, kompozisyon yazma da performans ödevi olarak verilebilir. Bitkilerin su içinde büyüyebileceğini gösteren bir deney düzeneği hazırlama. Bu da performans görevi olarak verilebilir. Sağlıklı iletişim konusunda kısa bir piyes hazırlama. Hatta hazırladığı bu piyesi sunma. Bu da performans görevi olarak verilebilir. Bilimsel süreç basamaklarını kullanarak tarlalarda kullanılacak yeni bir sulama sistemi geliştirme. Bu projedir arkadaşlar. Performans görevinden daha kapsamlıdır. Bilimsel süreç basamaklarını kullanmayı gerektirir. Daha uzun zaman gerektirir ve disiplinler arası çalışmayı gerektirir proje. Cevabımız E seçeneğidir. Esasici eğitim felsefesine göre öğretimde ezbere ve disiplinli çalışmaya önem verilir. Önemli konuları herkesin mutlaka öğrenmesi gerektiğine inanılır ve herkes için geçerli olan doğrulardan bahsedilir. Aşağıdaki ölçme araçlarından hangisi bu anlayışı benimseyen bir öğretmenin seçeceği ölçme ve değerlendirme aracı olamaz? Arkadaşlar, esasici eğitim felsefesi geleneksel anlayışı ifade eder. Ezber gerektirir. Öğretmen merkezlidir, konu merkezlidir daha doğrusu. Demek ki geleneksel anlayışı benimseyen bir öğretmenin kullanmayacağı araç hangisidir? Bakın, doğru yanlış testleri kullanılabilir ezberle ilgili.
Eşleştirme testleri, yazılı sınavlar, kısa cevaplı testler kullanılır geleneksel yöntemlerde. Bunları çağdaş yöntemlerde de kullanırız ama bunları tamamlayan diğer ölçme araçlarıyla beraber kullanırız. Ancak proje çalışmaları arkadaşlar esasici eğitim felsefesinde kullanılmaz. Öğrencinin bilimsel düşünme gücünü geliştirmesini sağlar, yaratıcılığını geliştirmesini sağlar. Ezber yoktur. Demek ki cevabımız B seçeneğidir. Performans görevine benzeyen bu yaklaşımda öğrenciler gerçek yaşam problemleri üzerinde üst düzey düşünme becerilerini kullanarak bir ürün ortaya çıkarırlar. Ancak burada performans görevinden farklı olarak çalışmalar tek bir ders ile sınırlı değil, disiplinler arası bir ilişkilendirme ile yapılır. Ayrıca bu yaklaşımda öğrenciler grup çalışmaları yaparak bilimsel problem çözme aşamalarını kullanırlar. Yukarıda ifade edilen ölçme ve değerlendirme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabı tahmin ettiğinizi sanıyorum arkadaşlar. Önceki birkaç soru bununla ilgiliydi. İyice pekişsin diye sırayla koydum bu soruları. Bakın burada ne diyor? Performans görevine benziyor diyor. Genellikle sorularda karıştırılır zaten. Üst düzey düşünme becerilerini kullanmayı gerektiriyor. Disiplinler arası bir ilişkilendirme gerekiyor. Ayrıca bilimsel problem çözme aşamalarını kullanıyor öğrenciler. Demek ki performans görevinden daha üst düzey bir çalışma. Yani proje görevidir arkadaşlar. Projedir. Cevabımız D seçeneği. Çıkmış olan bir soru. Bir Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni on birinci sınıf öğrencilerinin Türkçe yazılı anlatım becerilerini ölçmek üzere belli bir konuda kompozisyon yazmalarını istemiştir. Kompozisyonları anlatım birliği, cümle bağlantıları, mesaj, paragraf planı ve yapısı ile dil bilgisi bakımından değerlendirmiştir. Öğrencilerine mümkün olan en detaylı geri bildirimi vermek isteyen öğretmenin aşağıdaki puanlama araçlarından hangisini kullanması daha uygundur? Sevgili arkadaşlar bakın, öz değerlendirme formunda öğrenci kendi kendini değerlendiriyor. Bu olmaz. Kontrol listesinde bir gözlem yaparız. Davranış sergilendi mi sergilenmedi mi bunu gösteririz sadece. Kontrol listesi de kullanılmaz. Derecelendirme ölçeği kontrol listesinin bir adım üstüdür. Davranışlar yazılır. Bu defa gözlenip gözlenmediği değil de gözlendiyse hangi sıklıkta gözlendiği de belirlenir. Bu da kullanılmaz bu paragraftaki örneğe göre. Geriye analitik rubrik ve bütüncül rubrik kaldı. Arkadaşlar hangisi bize daha detaylı bilgi verir? Tabii ki süreci de bütünü de sonucu da içine alan analitik rubriktir. En detaylı geri bildirim. Bütüncül rubrik sadece sonuca bakar. Analitik, analitik rubrik hem sürece hem de sonuca bakar arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Bu özelliklerle, bu ölçme araçlarıyla ilgili anlatımları oynatma listelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada paylaştım bunları ama en detaylı bilgiyi veren analitik rubriktir. Çünkü süreç değerlendirmesine imkan tanır. Sevgili arkadaşlar, böylece konumuzla ilgili soru çözümlerini bitirmiş olduk. Umarım hepinize faydalı olmuştur. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim.